Ülker, Yıldız Holding'in Silivri tesislerinde Godiva çikolatalarını üreterek işgal altındaki topraklarda satışa sunması sebebiyle boykot listesinde. Üstelik Godiva'nın İsrail hesabında işgalci topluluğa destek ve moral niteliğinde şu paylaşım yapıldı: "Bir kadeh şarap ve Godiva ile iyi hissedin." Bu, Ülker'in boykot edilmesinin en temel sebebidir. 11 Ekim 2023'te Yahya Ülker katliam devam ederken Starbucks'a ziyaret gerçekleştirdi. Tepkiler sonrası özür dilemek yerine ziyareti yalanladı ve paylaşımları sildi. Dahası Yıldız Holding'in %23 ortaklık payına sahip olduğu şok marketler, Starbucks ürünleri için özel reyonlar açarak boykotun etkisini kırmaya çalıştı. 7 Şubat 2024'te Twitter'da başlatılan şok boykot çağrılarına rağmen işbirliği hala sürüyor ve boykot edilen ürünlere özel kampanyalar düzenleniyor. Bu sebeplerden dolayı Ülker ve Yıldız Holding boykot listesinde yer almaya devam ediyor.